Merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimizden 5000 kupadayız ve kendimizden yüksek kahramanları nasıl yenebiliriz? Kahraman olan rakipleri nasıl yenebiliriz? Bugün onu göstereceğim. Daha doğrusu deneyeceğim yani. Rakip 12 seviye geldi bu arada. Bizler 11 seviyeyiz. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi elimde eğer ilk başta cadı varsa onu her zaman kullanırım. Şöyle bir hızlı deneyeyim dedim ama maalesef ki rakibin elini görmediğim için oto bir atış yaptım ve yanıldım orada birazcık. Gördüğünüz gibi rakip 14, 13. Benim elimdeki en iyi kartlar 12 seviye arkadaşlar. Bakalım bu havanı hemen ortadan kaldırmamız lazım. Yoksa bize sıkıntı çıkaracak. Bunun için arkadaşlar önemli olan saldırı değil savunma. Öncelikle kulemizi fazla hasar vermemesini sağlayacağız. Onun için X1 çarpanındayken saldırı yapmayacağız. Biz genelde geriden oynamayı tercih etmemiz lazım. Evet, rakibin topu diğer şeylerine göre birazcık gerideymiş 12 seviye. Bizim de elimizdeki kartların en iyisi 12 seviye şu an. Evet, tekrardan ben bir cadıyla savunma yapıyorum arkadaşlar. Cadı bu arada en önemli savunmalardan bir tanesidir. Yani hem savunma yapabiliyor hem de saldırıda çok etkili. Eğer rakibin büyük büyüsü yoksa gerçekten çok başarılı bir kart. Evet, şu an X2 çarpanına girmeden savunmaya rakip tam ortadan devam ediyorum. Çok güzel, güzel bir aslında savunma. Şu an saldırı yapmıyoruz. Oyunun uzamasını bekliyoruz yani. Evet, bir tane yavru ejderi salıyorum ki. Evet, yine bir tane şey attı. Onu nasıl savunacağız bakalım. Evet, maalesef kulemize vuruyor arkadaşlar. Onu durdurmak için ne var ne yok atacağız. Çünkü fazla hasar veriyor. Maalesef şu an başarılı olamıyoruz. Ama bunu bu şekilde kulemizin çok fazla hasar aldı. Umut ediyorum ki bir daha böyle bir senaryoyla karşılaşmayız, yoksa kulemiz gidecek. Evet, artık X2'deyiz. Birazcık daha saldırgan olmamız gerekiyor. Artık oyun eşitlenmeye doğru gidiyor çünkü. X1'deyken hiçbir şansımız yoktu ama şu an saldırı moduna geçmemiz lazım. Evet. Rakip şu an Bir döngüye girdi. Evet, hemen oraya bir tane topumu dikiyorum. Yani rakip tek o şeyle vurmaya çalışıyor bize. Şu taraftan da iskelet ordusunu sallayayım. Evet. Çok güzel. Şu an bir tık öndeyiz. Evet, rakip yine kurdu. Hemen ben onu etkisiz hale getirmek için atıyorum. Aslında rakip bir tık yanlış oynuyor. Diğer taraftan devam etse beni çok mahvedecek ama maalesef gördüğünüz gibi seviye farkından dolayı yine kulemize çok vurdu. Ama yılmak yok, artık saldıracağız. İçe doğru gireceğiz çünkü sağdan soldan saldırıyorum gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şu an öne geçtik. Gerçekten inanılmaz. Rakip hala gördüğünüz gibi cadımız çok güzel çalışmaya devam ediyor. Canı kalmadı o kulenin. Oradan devam etmemiz lazım aslında. Bir tane tombuk sallıyorum. Rakip bıraktı mı acaba derken hayır, rakibin iksiri bitmiş. Rakip sağdan soldan devam ediyor derken hadi kardeşim uç. Uç kuleye uç uç. Hemen topumuzu dikiyoruz ve kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rakibimiz bizden çok fazla üstündü seviye olarak ve böylelikle kazanmış olduk bu maçı da.